Vidanjör aç Steam'i, takılacağız ya. Seni bekliyoruz. Tamam, uyuyana kadar gel belki gel. Steam'deyiz. Seni bekliyoruz. CS gireriz, sonra peak geçeriz büyük ihtimalle. F4 de atarız belki. Olsun. Ya sen gel.
Uyumayıp ne yapacak Allah aşkına?
Ya kolpasını yiyeyim ona ya. Ya yemek yemeyi demiyorum sana, bir gel sen. Ne ben keyfim bilir kardeşim. Teklif var, ısrar yok bizde.
Allah'tan ısrar etmedin ha.
Bugünlük gel işte, farklılık olsun. Ya senin kolpanı seveyim ben ya. <laughs> Onu ben izledim çoktan. <laughs> Hadi görüşürüz. Kapak contası ya. Suratıma kapattı.
Başlat sen ya.
Gelmiyor.
Gelmesin, yapacak bir şey yok.
Yine kaldık baş başa ya. Yeter ya. Ya Mirage açtım abi.
Ray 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 ray.
Gene kaldık iki kişi arkadaş ya.
Yok yok ya, oyuna gelen yok.
Şeylere bir yazayım, belki aktif vardır ya. Erman, Merman, Carçuk. Geçen oynadığımız. Aa, Frobnix aktif.
Kim aktif?
Frobnix. Geçen oyun oynadığımız çocuk.
Şu PD Kır kimdi ya? Mustafa mıydı?
Bilmem.
P. Diker.
Hangisi ya?
P. Diker diye yazılıyor ya.
Bilmem. Tanıyamadım. Zero var. Bizim Mustafa galiba.
Ha, Zera Mustafa aynen.
Mustafa'ydı değil mi çocuğu? Aynen. O da Gmod oynuyor. Kendisi yayın falan açıyor galiba. Ya onunla da pik sarmıyor şimdi.
Hmm.
Yalan yok. Çocuk uçuyor gidiyor. Tek başına bitiriyor oyunu.
Aynen abi ya. O uçuyor ya. Gayet iyi biliyor ama.
Evet. Bence gerek yok o kadarına. Tabii gelsin CS'ye. Bakayım o zaman uçabilecek mi?
<laughs> Miraç niye açtın ya?
Aa başka bu. Ne bileyim abi, Dust 2 giriyoruz ya, farklılık olsun istedim. Bir de yalan yok. Canım bireyi çekti yani niyeyse.
Telefonuna bildirim geldi mi?
Yayın bildirimi mi?
Hı hı.
Bakayım. Yok. Şu an düşmedi.
Bildirimin açık mı?
Evet. Normalde geliyor.
İşte ben de bundan bahsediyorum. Neden bildirim gitmiyor?
Bir bazen geç düşüyor böyle bir 3-5 dakika. Acaba acaba. Neyse şu roundu bir bitirelim, bakarım tekrar.
Canlı yayında da 134 Hz.
Çünkü bazen bakıyorum sana hani yayını açtım diyorsun bana. Telefona falan bildirim sonradan geliyor. O çok fena ses yankı yapıyor biliyor musun abi sana?
Benden mi?
Bana. Steam üzerinden.
Tünelde.
Lower.
Tünelde.
Z. Hmm.
Was B, was B, was B.
B'deymiş sonuncusu da. Yes sir.
Bu canlı yayın çok ping yapıyor.
Speak English.
On English.
Sadece İngilizce abi. Oha. Çocukta trigger.